Abi kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim.
Ne yapıyorsun abi?
İyi be.
Çay demliyoruz.
Aynen. Çaylar hazır.
İki tane birden hem de. Üstüne su mu çekeceksin? Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeş, hoş geldiniz.
Merhaba abi, hoş bulduk.
Merhabalar.
Çok güzel bir mekanınız var abi.
Allah razı olsun kardeş.
Ziyaret ettik. Ailecek burada mangal yaptık. Söyleme sahip. Ee, yeriniz çok iyi. Hayvanlarınız, hayvanlarınız da maşallah var. Her türlü hayvan var herhalde abi.
Evet, işte hepsi var. Zaten e, dün koyunda gördüğün gibi Avusturya koyunu, Avusturya.
Maşallah. Avusturya koyunun bunlar abi.
Aynen, Avusturya.
Öze abi özelliği nedir?
Biz genelde hep Avusturya hayvanı. Ya Avusturya hayvanı bir farklı oluyor artık.
Hı hı.
Bir de natür, natür besi yapıyoruz. Sadece otla besliyoruz.
Hı hı.
Dışarıda da e, yaylım hayvanı gibi ya, hem yaylım. Ama içeride de ot veriyoruz. Bize de şu anda benim
Evet. Abi memleket neresiydi bu arada?
Tokatlıyız.
Tokatlısınız.
Tokat, Tokat Beşerdileyiz.
Ee, çocukluktan gelen bir şey mi var abi? Ee, bir bilgim var.
Aynen, aynen. Tabii tabii.
Avusturya, Avusturya'da böyle bir iş yapıyorsunuz.
Ya şimdi e, böyle bir şeyimiz vardı. Hani hobi olarak aslında isteriz, hobi olarak da yapalım dedik.
Evet abi. Hı hı.
Allah da böyle bir yer nasip etti.
Çok güzel maşallah.
Çok şükür. Yani e, hobi olarak başlayacaktık ama işte böyle bir yer olunca da ilk süt işiyle başladık. Önce süt yapıyorduk, meme sütü.
Halen yapıyor musunuz abi?
Süt vermiyoruz abi, süt yok.
Hı hı.
Kesim yaptığımız için kesimhane yaptık.
Hı hı.
Avusturya hayvanı kesiyor işte haftalık etlik.
Ee, her, her hayvan var mı abi? İstediğiniz zaman sipariş mi veriyorlar size?
Bizde var. Tabii tabii manda, manda dahi, manda dahi bak bunlar e, manda yavrusu, malak bunlar.
Evet, manda.
Malak diyoruz. Mandanın yavrusu bunlar.
Maşallah.
Yani
Yani ben ilk defa görüyorum abi Avusturya'da.
evet.
Demek ki buralarda da yetişiyormuş.
Sucuk, pastırma yapıyoruz. Manda sucuğu yapıyoruz.
Evet.
Mandadan sucuk yapıyoruz Allah'a şükürler olsun.
Hı hı. Abi ben e, şimdi biz buraya ailecek ziyarete geldik.
Dediğim gibi
Geçenlerde de Allah kabul etsin kurbanımızı kestik biz burada.
bu sene yüz doksan beş tane e, kurban kestik.
Evet.
Allah kabul etsin e, şey diyoruz. Kurban kurbanları.
Evet, amin inşallah. Çok da güzel bir e, sisteminiz var abi.
İnşallah. Şükürler olsun.
Ben çok beğendim.
Allah razı olsun.
E, ailecek de buraya geldik, mangal yaptık söyleme sahip. O gün e, bir gün önce biz geldik kurbanımızı ay- ayırtmaya. E, bu şeylerin sucuklarından yapmış abim. Ya ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yiyorum. Gerçekten de muazzam. Hani e, tadılması e, gerek.
Yani şunu söyleyeyim. Bizim sucuğu e, yedikten sonra müşterilerimiz diyor ki biz bundan önce sucuk yememişiz.
Evet.
Gerçekten öyle yani. Bir de biz hep kendimiz ya.
Gerçek.
Burada Kesiyoruz. Yani kendimiz kesip kendimiz yaptırıyoruz. Ustamız yapıyor ama her şey bizim burada oluyor. Sadece baharatı dışarıdan alıyoruz. Allah'a şükür olsun.
Hı hı.
Hepsi buradadır. Helaldir. Allah'a şükür. Yani bizim en büyük özelliğimiz helal kesim yapıyoruz.
Kendiniz bizzat kesiyorsunuz değil mi abi?
Müşterimizin gözünün önünde tabii isteyen gelip hayvanı kesilirken görebiliyor.
Abi şey hayvanların cinsleri ne böyle bir tuhaf? Ben anlamam o kadar da.
Yani bu, bu, bu Belçika mavisi diyoruz buna. Bu Belçika tabii mavi var.
Hay maşallah bir tuhaf, ilk defa böyle bir e, evet.
Belçika mı? Bu ırk olarak Belçika. Yalnız Avusturya hayvanıdır.
Evet.
Belçika e,
Genelde hep Avusturya'dan geliyor değil mi abi?
tabii tabii bizimki hepsi Avusturya hayvanıdır.
Şimdi millet mesela sağdan soldan getiriyor abi.
Dışarıdan kesinlikle hayır hayır hayır. Bizimki kesinlikle Avusturya hayvanıdır.
Evet.
Allah'a şükürler olsun. Bir de dediğim gibi yaylım hayvanıdır. Bunlar dışarıda yayılıyorlar.
Hı hı.
Sabah akşam hep dışarıda hayvanlarımız. İçeride de gördüğünüz gibi sadece kuru ot, müsilaj veriyoruz. Yani mısır dahi vermiyoruz biz hayvanlara.
Abi ben e, başka çiftliklere de gittim. Senin gibi böyle tam e, şeyli, bu teçhizatlı bu işi yapan pek bir Türk abimizi görmedim burada. O yüzden de ben de se- içerik üreticisi olduğum için seninle sohbet edip insanlarımıza, toplumumuzun insanlarına seni tanıtmak istedim.
Allah razı olsun kardeş.
Gerçekten de çok e, çok iyi bir misafirperver insanlarsınız.
Yok, biz de çok memnun olduk.
Ailecek gerçekten de seni tebrik ediyorum abi.
Allah razı olsun.
Böyle bir müessesesi.
Biz burası bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Viyana'ya otuz kilometre sadece.
Hı hı.
Yani on dörtten Ahot'tan çıktığı zaman otuz kilometre. Burada otobandan geliyor zaten.
Evet.
Yani Linz otobanı, Sankt Pölten'le Viyana'nın tam ortasındayız. Yani gelip görmelerini tavsiye ederim. Yani gelsinler, görsünler. Yani bir çayımızı içsinler. Yani hayvan kesmesi şart değil yani.
Tabii. Aynen.
Çocuklarını getirsin, gezdirsinler.
Allah razı olsun. Çok iyi ağırlandık.
Burası çok şükür.
Çok da muazzam. Yeri de mevcut yani.
Evet.
Hayvanlar da her türlü dediği gibi abinin. Yani kendisi bir zat, kendisi bakıyor. Çok da muazzam. Yani e, çiftlik de çok güzel. Misafirperverlik de çok güzel. Hani biz etine tattık abinin. Gerçekten de güzel. Kurban kesmek isteyen arkadaşlar, Avusturya'da yaşayıp da kurban kesmek isteyen arkadaşlar, e, siz de e, telefon numarasını da verebilirsin abi istiyorsan.
Tabii tabii. sıfır altı yüz doksan dokuz yüz iki yirmi sekiz altı yüz altmış iki.
Hı hı. Abi talep çok mu oluyor? Hemen arasın, arayıp e, randevu alsınlar mı sen, bir sonraki sene için?
Şimdi kurbanda, kurbanda şu anda yani iki bin yirmi beş kurbanı yani yarı yarıya doldurduk diyebilirim neden?
Hı hı.
Çünkü biz kurbanı yaptığımız gün etini alıyor müşterim, memnun oluyor, hemen öbür senenin kurbanı o gün yazılıyor yani.
Hı hı.
Şu anda yani belki de bu sene yüz doksan beş tane kestik. Seneye belki de şu anda yüz olmuştur diyebilirim yani yazdığımız kurban.
Evet.
Allah şükür.
Abi amin inşallah. Abi ben burada kurbanımı ilk defa kestim. Abimgil daha önceden kesiyorlarmış. Ben memnun kaldım. Ee, bir de e, bir ayrıcalık gördüm sizde abi. Allah razı olsun. Gerçekten de namazımızı burada kıldık.
Evet.
Çorba ikramınız vardı.
Evet.
Sınırsız çay ikramınız vardı.
Çay, çorba aynı.
Yani bunu yapan, yani Avusturyalılar bunu yapmıyor abi.
Yok, yok.
Yapmıyorlar. Bundan ötürü sana çok ayrı ayrı teşekkür ederim.
Rica ederim.
Misafirperverliğinden dolayı, dürüst esnaflığından dolayı.
Allah razı olsun.
Allah'ım e, değerli bu şekilde sizin gibi esnaflarımıza daha fazla versin. Bol kazançlar versin.
Amin inşallah.
Memnun kaldığım için de abimle beraber bir içerik üretelim dedik.
İnşallah e, izleyicilerimiz de memnun kalır. Değerli arkadaşlar, e, abinin dediği gibi şimdiden kurbanınızı ayırtabilirsiniz. Biz memnun kaldık. Kesim e, şekli de te, randevusunu da çok. Baban, babanı da çekelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün orman gezindi, gezintisindeyiz. Ailecek. Abim var yanımda. Yeğenlerim var. Daha doğru çıkıyor işte. Aha yeğenim. Bunlar yeğenlerim. Merhaba. Aleyna, Raziye. Bunlar abim Seyfettin.
Adam yollarda.
Müdür. Pala yollarda.
Adam yollarda.
<laughs>
Dur, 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 dur. Dur, dur.
Amca bu hani kameraları Amca amca çok like olur.
Abo. Evet, yeğenim, yeğenimi kurtarma çalışması var. Abim kurtarıyor. Yapıştı tiken. Abo. Aman Allah'ım. Evet, kurtardı abim. Bravo müdür. Alkışlıyoruz.
Aha çırpık ağacı bak.
Benim öbür yeğenler de yukarıda. Gençler el sallayın gençler. El sallayın.
Lan Mehmet el sallasana.
Bunlar küçük biz. <laughs> Evet, e, Aleyna'cığım görüşlerini alabilir miyim?
Çok güzel bir gün oluyor.
Evet, ormanlık arazi geziyoruz.
Yedin mi Aleyna? Hangi budunu yedin?
Arka budunu yemiş. Abo. Aleyna, e, pala yollarda hakkında ne diyorsunuz gençler?
Takip edin, yorum yapın, like atın.
Teşekkür ederim Aleyna'cığım. Sen?
Like atın, abone olun.
Nilda Gül.
Devamını hep izlersiniz vlogları. Amcam çok iyi vloglar çeker.
Teşekkür ederim. İrem Nur, sen ne diyorsun? Görüşlerini alabilir miyim pala yollardan?
Like, beğeni, bildirimleri açın, videoları bekleyin.
İrem. Wow, teşekkür ederim. İyi bir yorumdu. Müdürüm sen ne diyorsun bu adam yollarda hakkında? Evet. <laughs> O kadar. <laughs> Biz büyük köy çocuğuyuz diye. Life'den life'den anlamayız diye. Evet, Avusturya'da böyle alanlar çok. Aynı Karadeniz iklimi var Türkiye'deki gibi. Çok güzel yeşillik. Niederösterreich bölgesi, yani aşağı Avusturya. Hangi şey? Ee, şehir?
Laben. Neyse, sonra görüşmek üzere. Äh, meine Herren, wir sind in, in Oberösterreich, Niederösterreich, ne? Niederösterreich, Laben. Also spazieren mit ganzer Familie zusammen bei
Kumanda.
Wanda. <laughs> Man ist ein gutes, schönes, also Wochenende spazieren mit Familie und schönes Wetter.
Kumanda.
Es ist heiß, aber jetzt ist besser, ist kommt ein bisschen Wind. Na dann bis später. Danke auf alles.
Çertük abi.
Hı?
Bunlar hep çertük abi.
Hangisi?
Zarlar var ya.
Bunlar mı?
Hı hı.
Olmuş mudur abi?
Yanlış. Dokuzuncu ayda, onuncu ayda. Dokuzuncu aylarda olur.
Abi e, e, meyve ağacı da çok bu ormanlarda ha, değil mi?
Var.
Bizim e, Türkiye'de fazla yok böyle ha. Özellikle mi diktiler acaba adamlar?
Bunlar bak baksana dikilme bunlar sırayla bak. Sırayla dikecekler bunlar dikimdi.
Vay anasını be. Bu ağaçların çoğunu bunlar dikmiştir ha abi.
Tabii canım baksana sırayla dikmiş adamlar.
Değil mi? Şu ormanlık da aynıdır.
He?
Ormanlık. Ama acık da var abi. Olmuştu la, gelecek bak.
Ha yok sert. Çertüğün küçüğü usta. Çertük şey. Armutun küçüğü bunlar çertük.